KİPSAN Kalıp İmalat ve Pres Sanayi, Güllü Bağlar Mahallesi, Martı Sokak, Pendik, İstanbul'da hizmet sunuyor. İşletme 70'li yıllarda hayata geçirilmiştir. Müşteri memnuniyetini önemseyerek bugünkü başarısına kavuşan KİPSAN, kalite anlayışıyla da dikkat çekiyor. Mehmet Polat yönetimindeki ekibimiz tarafından ekranlarınıza getirilen KİPSAN Kalıp hakkındaki detayları Genel Müdür Kemal Cin'den dinledik.
Kipsan'ı 78'in birinci ayında kurduk. O zaman askerden yeni gelmiştim. İşte bu işe, mesleğim de askerden önce zaten bu olduğu için aynı iş, aynı sektörde çalışıyorduk. Bunun üzerine askerde karar verdik işte ne yaparız diye bu işe yaptığımız mesleğimizi devam ettirelim amacıyla. Bu işi kurduk. 78'de 2 sene, 3 sene civarında sağa sola değişik firmalara, küçük çaplı firmalara kalıp aparat işleri yapardık. Ondan sonra Ford Otosan'a ve Ford Otoyola iki firmaya birden 80 senesinde ikisine birden iş aldık. O gündür bugündür Ford'la hala devam ediyor ama Ford'la ilişkilerimiz gayet iyi. Bütün projelerde, Ford'un bütün projelerinde çalıştık ve çalışıyoruz. Otoyolda da kapanıncaya kadar 2 sene öncesi kapandı. O da kapandığı için onu bıraktık. Daha sonra beyaz eşya, Arçelik. Onun üzerine daha sonra Hyundai, İzmit'teki Hyundai firmasında çalışmaya başladık. Daha sonra işte yeni yeni klima 3 sene oldu. Arçelik klimaya, Arçelik'in kurutucu, Çerkezköy'deki kurutucu çamaşır makinesine. Bunlarla beraber şu anda çalışıyoruz. Şu anda bir de işte demin bahsettiğim gibi Ford'un yeni projesi 2011'de devreye sokacağı yeni projeler görüşmeleri, teklifler veriyoruz. Onun kalıplarını hemen hemen başlamak üzere. Teknolojiye ayak uyduruyoruz. Pres tonajlarını yükselttik dışarıdan, Avrupa'dan. Robot kaynak makineleri. Mesela hiç el değmeden bazı Hyundai'ye yaptığımız bazı parçaları robot sistemiyle kaynaklarını, puntalarını yapıyoruz. Biz şu anda aldığımız işin bütün kalıplarını kendimiz yapıyoruz. Bu sektörde yan sanayi olarak otomatik beyaz eşya çalışan herhangi bir firma kendi kalıbını kendi yapmıyorsa bu işte başarılı olamaz. Mutlaka kendi kalıbını kendisi yapabilmeli.
Çok önemli değil mi?
Tabii tabii kesinlikle. Yani zaten işin Ana damarı kalıp. CAD datalar geliyor, resimler geliyor ama kalıp dizaynı biz kendimiz çiziyoruz. Onun hazırlamasını kendimiz yapıyoruz. Sadece parçanın resmini, ölçülerini veriyorlar. Onun kalıbının nasıl yapılacağını, şekillendirilmesini nasıl yapacağını biz, tasarımını biz kendimiz yapıyoruz.
Üretim kapasiteleri hakkında fabrika müdürü endüstri mühendisi Hakan Alıcı da bilgi verdi.
10.000 metrekare yaklaşık kapalı alan içerisinde toplam 16.000 metrekare kullanım alanı olan bir bölgedeyiz. Temel proseslerimiz metallere, saçlara soğuk şekillendirme, pres operasyonları. Yaklaşık 55 tane presimiz var. 30 tondan 1000 tona kadar eksantrik. Gene 30-40 tondan 600 tona kadar hidrolik preslerimiz var. Bunun yanında kaynak prosesimiz var temel olarak. Burada 8 tane sabit punta kaynak makinamız, çeşitli gazaltı teknolojileri uygulamamız, dikiş kaynağı imkanımız var. Kalite yönetim sistemi açısından özellikle 2005 yılından sonra yaptığımız sıçramalarla 2005 yılında TS 16949 ki bu otomotiv yan sanayilerinin uluslararası seviyede kalite şartlarını tasdikleyen bir belgedir. Buna sahibiz. ISO 14001 çevre belgesine sahibiz. Bunun yanında iş ve çalışma güvenliği açısından OHSAS 18001 kalite sertifikasyonuna sahip firmamız. Bunun yanında da 2005 yılının Aralık ayında Ford global olarak Ford tarafından Q1 ile ödüllendirildik. Bu Q1 bir çeşit uluslararası yan sanayi olarak bizim uluslararası vizemiz demektir. Ayrıca 2006 yılında da Ford Türkiye tarafından en iyi yan sanayi grubu.